Hocam son dönemde herkesin konuştuğu mesele bu. Bel ve boyun fıtığından gerçekten ameliyatsız kurtuluyor muyuz?
Zaten şöyle, bunun tedavisi hep söylüyorum ya, fıtığın tedavisi ameliyatsız olur. Ameliyatlı tedaviler disk eksilmesine sebep olduğu için bu insanlar, şöyle araba örneğinden vereyim. Arabanın dört te- tekerinin de yüzde yirmi beş kadar havasını indirelim. Ömür boyu o arabayı kullanabilir miyiz? Jant eğilir, lastiğin telleri kırılır, e, dubleks bozulur. O yüzden bizde de aynı şeyi yaşıyoruz. Disk aralığı azaldığında maalesef kireçlenmeye gidiyor. O yüzden ameliyatı mümkün mertebe yapmamaya çalışalım.
Hı hı.
Çünkü ameliyatsız iyileşebilen bir doku. Ameliyatı maharet olarak görmeyelim. Bazı hastalar var ki dört bulgu gelişmişse, ama şunu belirtiyorum, ağrıdan dolayı lütfen ameliyat etmeyelim. Sadece ağrıdan dolayı, uyuşmadan dolayı bazen kuvvet kaybı, düşük ayak bile geri dönebiliyor. Onun için bu fırsatı hastaya verelim. Neden? Çünkü önündeki hayatı iyi yaşamasını sağlamaya çalışıyoruz. Disk yerinde olmazsa o diski alıp atarsanız disk aralığı daraldığı için hasta ileride mutlaka problem yaşayacak bu nedenle.